Evet, çölyakın bitkilerle tedavisi mümkün diyelim o zaman.
Çölyak da çok nadir gözüken ve kötü bir hastalık. Bağırsakları halıya benzetelim. Nasıl ki halının üstünde iplik var, bağırsakların üstünde böyle iplik gibi villüs denen kanallar var. Bunu parmağa benzetebiliriz kanalları. Bu kanalların etrafında, üzerinde kalecinin arkasındaki fili gibi filtreler var. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi absorbe eden. Yani villüs denen 2 milyar kanal var. Her kanalda binlerce filtre var. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi absorbe eden. Şimdi ne oluyor da bu villüs denen kanallar, bağırsakların üzerinde böyle parmak gibi olan kanallar silikleşiyor. Özelliğini kaybediyor. Ne oluyor? Bağırsaklar yanıyor, kavruluyor. Mantar ve bakterilerin üretmiş olduğu toksik maddeden dolayı ve silikleşen, yavaş yavaş fonksiyonunu kaybeden villüs denen kanallar halı oluyor, halı flex. Silikleştiği için besinlerden vitamin, mineral, enzim emiliminde problem çıkıyor. Gluten içeren, yani gluten bir protein. Gluten içeren buğday, arpa, yulaf, çavdar gibi tahıllar, bu tahıllar gluten içerir. Gluten bir protein. Gluten içeren tahıllardan elde edilen ekmek, mantı, makarna, börek, çörek vesaire yerse kişi gluten, villüs denen kanallar hassaslaşmışsa, silikleşmişse ona karşı aşırı bir reaksiyon gösteriyor çölyakta. Kişide bir karın ağrısı, bir agresiflik, bir gerginlik oluşuyor ve tedavisi de yok bugüne kadar. Nasıl yok? Bağırsaktaki mikrobu yok etmezseniz çölyakı tedavi edemezsiniz. Çok çok ilerlememişse 3-4 ayda iksir aloe vera jel kalın bağırsak özellikle için çok çok güzel bir ürün geliştirdik. Kara halile forte bağırsakları yeniler, güçlendirir. Artı antibiyotik özelliklere sahip Cordyceps forte. Kişi bunları düzenli olarak kullandığı zaman eğer ki çok geç kalınmamışsa yavaş yavaş normala dönebilir. Tabii bu süre içerisinde kişinin glutensiz besinle beslenmesi gerekir.
Evet.
Gluten yani çölyak maalesef çok ağır bir hastalık. Bağırsaktaki mantar ve bakterilerin üretmiş olduğu çok ağır toksik maddeler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler bağırsak mukozasını yakıyor.
Bağırsak mukozası yandıkça elinizi ateşe tutabilir misiniz? Tutamazsınız. Tuttuğunuz zaman ne olur? Eliniz yanar. Fakat bağırsaklar sürekli bu toksik maddeyle temas halinde. Bağırsak kendini korumak için yağ tabakası oluşturuyor vesaire. Bu da sindirim rahatsızlarını tetikliyor. İnce bağırsak günde 3,5-4 litre sindirim salgısı salgılar. Bu sindirim salgılarının kalitesi düşüyor. Ne oluyor? Kişi yiyor içiyor ama yediği içtiği şeyleri hazmedemiyor, sindiremiyor. Bağırsaklar oluyor hortum gibi. Buradan yiyor, oradan çıkıyor sindirmeden. Ya diyor ki ben iyi besleniyorum ama vitamin yok, mineral yok, enzim yok vesaire vesaire. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, bağışıklık sistemi çökmüş. En ufak bir şeyde hastalanıyor. Tabii bu ilk başlarda böyle oluyor. Eğer ki hastalık ilerlerse yavaş yavaş tabii ki aşırı depresif olabilir, gergin olabilir, karın ağrısından duramaz, yoğun kanamalar olabilir, yaralar oluşabilir vesaire. Bu tür rahatsızlıklar tedavi olmak mümkündür. Tedavi ettiğimiz birçok insan var.
Evet.